Ücretsiz yapay zeka ile seslendirme yapmak istiyorsun ama nasıl yapacağını bilmiyorsun. Ben sana siteleri gösteriyorum. Birincisi TTS 1'i üye olmaya gerek yok. İlk kısma, ilk kutuya ne giriyorsun? Yapay zekanın seslendirmesini istediğin yazı giriyorsun. Daha sonra aşağıdan Google mı Microsoft mu hangi sesle kullanacaksın? Hangi hizmetin sesini kullanacaksın onu seçiyorsun. Alttan ses perdesini ve konuşma hızını vesaire ayarlıyorsun. Daha sonra Convert Now diyorsun. Son olarak Download MP3'e basıyorsun. Bu arada varsayılan olarak İngilizce seçili, bunu Türkçe yapmayı unutma.
Hepinize merhaba, bu deneme bir metin. Öyle bir şeyler, bir şeyler.
Diyelim bu aracı beğenmeden olabilir, olabilir. İkinci araç Kudu TTS. Ne işe yarıyor bu TTS? Kudu TTS. Bunda da Microsoft sesleri var. Microsoft sesleri öncekinden farklı olarak, öncekiyle hemen hemen aynı ama aynı hizmet kullanıyor sonuçta. Bunda farklı olarak çoklu dil desteği var. Microsoft'un son yakın zamanda getirdiği, yakın zaman dediğim işte bir yıldır falan var. Eva, Android falan bunların çoklu dil desteği hangi dilde olursa olsun kullanabilirsiniz bunları. Aşağıdan yine konuşma hızını, ses seviyesini vesaire ayarlayabilirsin. Speak butonuna basarak dinleyebilirsin önce. Clear'e basarak metni temizleyebilirsin. Record'a basarak da indirebilirsin sesi.
Selam, bu deneme bir kayıt.
Bunları vermedim. Bunlar doğal gelmedi. Ne yapabilirsin? Eleven Labs var. Eleven Labs'ten doğal insansı sese yakın, insan sesine yakın bir ses elde edebilirsin. Öncelikle bir ücretsiz hesap oluşturalım. Bunda hesap şartı var. Ücretsiz de 10.000 karaktere kadar bir ses metin girebilirsin. Metni sese çevirebilirsin. Bitince ücretli planları almayı düşünebilirsin. Onun dışında yapabileceğin pek bir şey yok aslında. Yani yeni hesap açmaktan da yeni hesap açarsan da bir sonu yok yani. Bir süre sonra suistimal edersen seni bloklarlar. O yüzden buna pek ulaşmanı tavsiye etmem. Hani en iyisi biraz para ödemek, yani biraz ücretini ödemek, hakkını vermek ve karşılığını almak.
Merhaba, bu deneme bir kayıt. 10.000 karakter hakkım var. Tek kayıtta 5000 karaktere kadar ses oluşturabiliyorum.